Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu YouTube'a attığım videoları nasıl daha çok kişiye izlettirebilirim ve YouTube'a attığım videoları nasıl üst sıralara çıkartıp daha çok kişiye erişmesini sağlayabilirim. Arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi çoğu arkadaşımız YouTube'a video atıyor ve videoları en altta kalıyor, izlenmiyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi YouTube'a attığınız videolara etiketleriniz, açıklamanız ve başlığınız çok önemli. Eğer bunları uyumlu yapmazsanız videonuz en altlarda kalıyor ve haliyle de izlenmiyor. Bu videomuzda size bunları yapmayı göstereceğim. İsterseniz bunu nasıl yapacağız hemen oraya göz atalım. Chrome'a giriyoruz. Keyword Tool.io adlı siteye giriyoruz arkadaşlar. Buradan YouTube'u seçiyoruz. Sadece YouTube seçili olsun. Mesela siz bir oyun videosu çekiyorsunuz. Valorant videosu çektiniz. Valorant FPS ayarları diye bir video çektiniz. Ve buna uygun etiketler arıyorsunuz. Hemen buraya yazın. Valorant FPS ayarları. Yazdıktan sonra aratıyoruz. Arkadaşlar, bu arada bu etiket sadece Türkiye'ye özel. Yabancı ülkelerde bir etiket araması yapmıyor. Burada size Valorant FPS ayarları yazdıktan sonra 12 tane anahtar kelime buldu. Anahtar kelimeden kastım bunların hepsi etiket. Mesela ilk baş Valorant FPS ayarı yazınca Cesur FPS for Unlost çıkmış. Valorant FPS 2021 çıkmış. Valorant FPS nasıl olmalı çıkmış. Valorant oyun içi FPS çıkmış. Valorant FPS arttırma çıkmış. Yani böyle sonuçlar çıkmış. Tabi siz başka videolar da çekiyor olabilirsiniz. Mesela bir OBS Studio ayarları hakkında video çektiniz. OBS Studio ayarları. Direkt aratırsanız zaten size birçok etiket bulabiliyor arkadaşlar. Burada mesela 51 tane etiket bulmuş. Bu etiket sıralama sistemi ilk baş en popüler, sonlara doğru popülaritesi azalan etiketler. Şimdi etiketlerimizi nasıl yapmalıyız? Mesela ben OBS Studio ayarları diye bir video çektim. Buradan güncel olarak 15-20 tane etiketi kopyaladım. Zaten buradan seçtiğinizde arkadaşlar daha sonra altta kopyala diye bir seçeneğimiz var. Panoya kopyala diyebilirsiniz. CTRL-C yapmış oluyor yani. Şöyle CTRL-V yaptığınızda YouTube'a kopyalayabilirsiniz. Zaten bunları virgüllü olarak kopyalıyor. Mesela geldiniz masa üstüne. Buradan bir metin belgesi açıp etiketlerim yazabilirsiniz ismine. Burada virgüllü bir şekilde size kopyalıyor. Siz bunları YouTube'a direktman yapıştır yaptığınızda direkt etiket halinde çıkıyor zaten. Demin programda arattırdığımız gibi OBS Studio ayarları diye bir başlık atarsanız bu etiketler sizin başlığınıza uyumlu olacaktır. Bu da sizin videonuzun üste çıkmasını sağlayacaktır. Tabi arkadaşlar başlığınızı mesela bu kadar kısa yapmayın. Bir de yanına tarih atabilirsiniz. 2021. Arkadaşlar bu videoyu izlerken benimle birlikte dediklerimi yaparsanız sizin de videolarınız daha çok kişiye erişip ve daha üst sıralara çıkacaktır ve daha çok izlenecektir. Buna eminim. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.